Olarak zayıflıyor.
Bu çok ciddi bir şey, rakamsal uçurum ama.
Tabii. Tabii yani çünkü uyguladığınız metotta bir problem var. O problem sizin bu metodu uzun vadeli uygulayamayacağınızı öngörmüyor.
Çok ilginç.
O sanıyor ki siz hep böyle yapacaksınız, öyle yaşayamazsınız. Ama mesela diyelim ki karar verdiniz, karbonhidrat azaltmaya ya da hayatınızdan çıkarmaya karar verdiniz ve haftada 3-4 defa spor yapmaya karar verdiniz.
Azaltmaya.
Bunu yapamazsınız ki uzun süre. Çünkü eğer çalışıyorsanız, eğer bir aileniz varsa, eğer bir aile yaşantınız varsa, şimdi şeye bakmak lazım. Artık günümüzde insanlar mankenleri örnek alıyorlar ya da erkekler sporcuları örnek alıyorlar. Ama onlar <clears throat> hayatlarını bedenleriyle kazanan insanlar. O onların mesleği. Ama bir şirkette yönetici olan bir kadının ya da bir erkeğin ya da bir okulda öğretmen olan bir kadının ya da bir erkeğin o bedeni örnek alarak oraya ulaşmaya çalışması ne kadar mümkün olabilir ki? Anlatabiliyor muyum? Orada zaten mantıkta bir problem var.
Ben evet, tabii yani çok güzel bir şey söylediniz. Onlar bedenleriyle sağlıklı olmak zorundalar. Sürekli bedenlerini korumak ve kontrol etmek zorundalar.
Tabii.
Onlar anlaşılır çünkü ekmeklerini oradan yiyorlar.
Oradan yiyorlar, evet.
Peki normal yani bu alanın dışında iş yapan insanların özentisi şey olabilir. Estetik olarak çok güzel duruyor, çok fit duruyorlar ve çok ilgi uyandırıyorlar. İşte bir şu manken gibi olursam, bu çünkü şeyde de öyle yani estetik cerrahide de öyle.
Evet.
Hani dudaklarım filanın dudakları gibi olsun, burnum filanın burnu gibi olsun dediğinde de benzer bir şey oluyor. Daha çok ilgi uyandırayım çevremde.
Tabii. Ama şimdi esas problem de zaten orada başlıyor. Benim kitapta çok altını çizdiğim bir şey bu. Aslında bütün dünyaya baktığımızda bir kilo faşizmi gibi bir şey var.
Ben bu sözünüzü çok sevmiştim zaten.
Aha.
<laughs> Kilo faşizmini, evet.
Yani biz insanları tek tip yapamayız. Burada insanları tek tipleştirmeye yönelik bir hareket var aslında. İşte bu 30 yıldır. İşte belirli bir body mass index denilen bir şey var. Beden kütle endeksi denilen.
Evet, beden kütle endeksi.
Ve oraya çıkıyorsunuz, yaşınız, boyunuz göz önünde bulundurulduğunda size hangi kiloda olmanız gerektiği söyleniyor.
Kemik yaşım vesaire, evet.
Aslında tam olarak baktığımızda tek tip insanın matematiksel karşılığı gibi duruyor karşımızda body mass index. Ama şimdi insanlar bazıları zayıf, bazıları şişman, bazıları atletik, bazıları orta kilolu. Böyle, her zaman böyleydi. Bu hiçbir zaman da değişmeyecek. Siz eğer doğanın bu kuralına bu denli sert bir müdahale yaparsanız o zaman ne oluyor? O zaman bazı insanlar çok zayıf oluyor, anoreksik oluyor. Bazı insanlar yediklerini kusuyor.
Evet.
Bazı insanlar inanılmaz fazla şişmanlıyor. Amerika'da gördüğümüz gibi şimdi eğer bu müdahale olmasaydı muhtemelen bu denli bir obezite olmayacaktı. Onun için şunu tespit etmemiz gerekiyor. Evet, şişmanlık gerçekten de konfor toplumlarında bir sorun.
Çünkü diyetler
Yani çünkü insanlar 200 bin çeşit arasından hangisinin doğru, hangisinin yanlış, hangisinin iyi, hangisinin kötü olduğunu bilmiyor bir. İkincisi bu bolluk içerisinde birçok insan için duygusal problemleri aşmada yemek çok önemli bir rol oynamaya başlıyor. Çünkü her an her yerde alabiliyorsunuz. Çok çok fazla ulaşılabilir bir şey.
Ulaşılabilirliği açısından, evet.
Ama şunu görmemiz lazım. Bu yeme problemi ya da yeme bağımlılığı denilen şey alkol bağımlılığından çok farklı bir şey değil. Onun için yapılacak şeylerin de bu hani şeylerde bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. İlk önce göz önünde bulundurmamız gereken şeylerden biri, insanlar doğaları gereği değişiktirler. Bazıları zayıftır, bazıları orta kiloludur, bazıları şişmandır. Bunun böyle olması gerekiyor. Evet. Bu da genetiktir. Hani metabolizmanın hızı genetik olduğu için. İkinci adımda şunu söylememiz gerekiyor. Acaba günümüzde insanlar gerçekten kendi biyolojik kilolarındalar mı? Yoksa yaptıkları müdahaleler sonucunda artık o kilonun çok üstündeler mi? Ben onun öyle olduğunu düşünüyorum. Yani artık müdahaleler sonucunda çok üstündeler.
Müdahaleler sonucu normal kilonun çok üstündeler.
Hani diyelim ki şöyle oluyor bu. Bir kadını ele alalım. 70 kilo kadın. Oysa annesi de 70 kiloydu. Kız kardeşleri de 70 kilo. Yani onun genetiği, metabolizması öyle öngörmüş. Bir problem de değil 70 kilo olmasında. Ama o hani sunulan güzellik ölçülerine uymak adına bir 10 kilo vermek istiyor. Aslında yapmaması gereken bir şeyi yapıyor. Onu kabul etmesi.
Ne yani o kişi hiç 60 kilo olamayacak mı?
60 kilo eğer genetiği 70 kilo ise şöyle bir müdahalede bulunabilir ancak spor yaparak, sıkılaşarak ona müdahale edebilir. Ama ben şimdi 70 kiloyum ve 60 kilo olmak istiyorum deyip bir diyete başlarsa, radikal bir diyete başlayıp bu 10 kiloyu verebilir tabii ki.
Bedenin bütün her şeyini bozabilir, değil mi?
Tabii ki.
Dengesini bozabilir yani.
O zaman şöyle olacak. Radikal bir diyet yapacak. Ondan sonra 60 kiloya inecek. Fakat o radikal diyeti devam ettiremediği için bir müddet sonra tekrar normal yemeğe geçecek. Ama normal yemeğe geçtiğinde bu sefer 70 kiloya gelmeyecek. 73 kiloya çıkacak. Çünkü bedeni korkuttu. Beden kıtlık psikolojisine, fizyolojisine girdi. Çünkü bizim diyet dediğimiz şeye beden diyet demiyor ki, bedenin bambaşka bir dili var. Bizim DNA'mızda o kadar milyonlarca yıllık bilgi var ki biz oraya böyle bir müdahale yaptığımızda bedende hemen ısıyı düşürüyor, metabolizmayı yavaşlatıyor, bir sürü karşı mücadeleye giriyor.
Tabii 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 tabii. İçeride savaş tamtamları çalıyor. Hücreler harekete geçiyor.
Aynen, aynen.
Evet, açık var ve o açık kapatılacak.
Ve dolayısıyla da siz bir müddet sonra normal yemek yemeye geçtiğinizde beden 70, normal kilosu 70 iken 73'e çıkarıyor sizi ki bir sonraki kıtlık döneminde daha az acı çeksin. Şimdi siz ama bu arada şu deneyimi yapmış oluyorsunuz.
Çok ilginç, evet.
Beden hani kıtlık deneyimini yaparken siz de kişi olarak şu deneyimi yapmış oluyorsunuz. Ben istediğimde zayıflayabiliyorum.
Ya.
İşte orada esas problem başlıyor. Diyorsunuz ki nasıl olsa geçen işte ilkbahar ayında ben diyet yaptım ve 10 kilo verdim. Şimdi evet 73 kilodayım ama bunda hiçbir problem yok. Ben gelecek ilkbaharda tekrar yine verebilirim diyorsunuz.
Yine verebilirim.
Tabii ki verebilirsiniz. Bir sonraki ilkbaharda tekrar diyelim ki bu sefer 13 kilo verdiniz ve 60 kiloya indiniz. Ama beden sizi bir sonrakinde 76'ya çıkaracak. Çünkü daha çok korkuttunuz. Aslında bir kısır döngü içerisine girdiniz. Ondan sonra 3. yılda bunu yaptığınızda, <laughs> 5. yılda bunu yaptığınızda diyelim ki 10. yılın sonunda zaten 90 kiloya çıkmış oluyorsunuz. Dolayısıyla esas kilonuz olan 70'in 20 kilo üzerine çıkmış oldunuz zayıflayayım derken. İşte bunun altına çizmek gerekiyor.
İnsanın kendi bedeniyle olan savaşı ne zaman başladı bilmiyorum. Bunun da yanıtı vardır sizde ama kendini korkutmamak gerekiyor. Şimdi bu sözlerden bunu çok güzel öğrendim ben. Bedenini korkutmayacaksın.
Aynen.
Çünkü siz 60 olmak isterken 2 sene sonra 90-96 bile olabiliyorsunuz. Daha fazlası da olabiliyor ve allak bullak bir psikoloji düşünemiyorum yani.
Ama zaten obezite denilen şey böyle oluşuyor.
Şey bu.
Yapılan araştırmalara baktığınızda obezite faktörlerinin başında diyet geliyor.
Bir de çok yaygın bir şeyden bahsedeyim. Şimdi insanlar köylerinde ya da şimdi biliyorsunuz o iç göçle birlikte her şey değişti. Sadece oturduğumuz, alıştığımız düzenden, o sosyal yapıdan değil.
Hı.
Yani kültürel olarak da birçok şeyi değiştirmek zorunda kaldık. Yeme alışkanlıkları. Diyelim ki dağlık bir yerde yaşıyorsunuz, çiftçilik yapıyorsunuz, hayvanlarla uğraşıyorsunuz, köydesiniz, her neyse tereyağı bol tüketilir.
Hı. Hı. Hı hı.
İşte kışın kavurma yenir.
Hı hı.
Yani bunların hepsini şimdi düşündüğümde dehşete kapılıyorum şahsen. Yani çünkü sıfır hareketin olduğu bir yerde bol bol tereyağı tüketmek, bol bol böyle katık şeyler yemek, eritemeyeceği, vücudun tepki veremeyeceği şeyler tüketmek vesaire.
Hı.
Bu alışkanlıklarla ilgili siz ne önerebilirsiniz, ne söyleyebilirsiniz? Yani normal açık havada yaktığınız, ettiğiniz, hareket halinde olurken tükettiğiniz gıdaları vücut zaten gerçekten kullanıyor. Ve orada bir kilo görmüyoruz.
Hı hı.
Ama biraz yağ abarttığınızda, biraz eti abarttığınızda, biraz ekmeğe, hamur işine, bulgura mulgura şey verdiğinizde, açık kapı bıraktığınızda birden insanlar farklı bir şeyle, görüntüyle karşımızda oluyor.
Hı hı.
Mesela bu da kırılması gereken şeylerden biri değil mi?
Yani aslında tam olarak baktığımızda insanların ne yediği o kadar önemli değil. Nasıl tükettikleri önemli.
Ben sizin kitabınızda evet yani daha çok bu yemeğiyle ilgili çok bir takıntı olmadığını fark ettim. Bu iyi bir şey.
Hı. Hı.
Tümüyle böyle bedende, ruhta halledilebilecek şeyler gibi geliyor. Bedenini sev, bedenine dokunma gibi ve ayrı bir prensip de var.
Hayır ama şey olarak da tam teknik olarak baktığımızda da öyle.
Ondan da bahsedeceğiz ama. Hı hı.
Yani insanlar aslında şunu ya da bunu yedikleri için ya da tereyağını ya da eti yedikleri için şişmanlamıyor ki. Tereyağını ve eti fazla yedikleri için şişmanlıyor. Yani oradaki problem fazla yemekte. Yoksa gıdaların içeriğinden kaynaklanan bir şey değil.
Yani yakamıyorsun, fazlasını yeme.
Her zaman yiyordu insan.
Yakamıyorsun zaten. Vücut yakamıyor zaten, hareket de yok.
Fazlasını yeme diyemeyiz çünkü yiyor.
Yiyen birine fazla yeme.
O fazlalığı nereden tespit edeceğiz biz? Fazla yediğini nereden tespit edeceğiz?
Yani şimdi kilo bir insan eğer kendi biyolojik kilosunun üstündeyse o zaman şunu söylememiz lazım. Demek ki fazla yemek yiyor. Yani onun için ayrıca bir şey yapmaya gerek yok. Ama şey diyemeyiz şimdi, bunu yeme şunu yeme diyemeyiz. Yapılan araştırmalar var. Mesela kalp krizi geçiren insanların, sigara kullanıp kalp krizi geçiren insanların %10'u sigarayı bırakıyor. Ama eminim ki hepimiz ya da doktorlar onlara sigarayı bırakın demiştir.
İlla.
Ha, yani şimdi sigarayı bırak demek bir işe yaramıyor.
İlla.
Yemeği yeme gibi. Hani bizim yalnızca şunu söylememiz gerekiyor insanlara.
Daha kontrollü.
Okey, sizin fazla tüketmenizin bir nedeni var belli ki. Yoksa neden bir insan durup durduğu yerde fazla yemek tüketsin? O nedenlerin üzerine gitmek gerekiyor. Şimdi fazla yeme dediğinizde yine buzdağının görünen bölümüne müdahale etmiş oluyorsunuz. Oysa o işe yaramıyor. Görünmeyen tarafını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu da genelde duygusal nedenler oluyor. Yani insanlara bakmamız gerekiyor. Yani acaba kendi istedikleri bir yaşam biçimi içindeler mi? Hayatlarından memnunlar mı? Hayat memnuniyetleri ne alemde? Çocuklarıyla olan ilişkisi nasıl? Eşiyle olan ilişkisi nasıl? İşiyle olan ilişkisi nasıl? Arkadaşlarıyla olan ilişkisi nasıl? Varoluşsal herhangi bir sorun yaşıyor mu? Yani bir insanı alkole iten birçok neden nasıl var ise yemeğe iten de öyle.
Gerekçeler nelerse.
Dolayısıyla da hani nasıl siz şimdi bir alkol bağımlısına alkol içme dediğinizde bir işe yaramıyorsa,
O zaman yemek yemek de aslında aşırı yemek de ya da bir bağımlılık.
tabii ki bir bağımlılık ve bu beyin üzerinden işleyen bir bağımlılık. Siz fazla yemek yediğinizde beyniniz belirli hormonlar salgılıyor. İşte endorfinler oluyor bunlar, işte ya da diğer dopamin oluyor.
Hı hı.
Gıdadan gıdaya değişen maddeler bunlar ve siz o maddelere ulaşabilmek için fazla yemek yiyorsunuz ve kendinizi bir müddet iyi hissediyorsunuz. Sonradan suçluluk duyguları işin içine giriyor. Şimdi böyle bir durumda bir insana yeme demek pek bir işe yaramaz.
Bir işe yaramaz.
Nasıl bir alkol bağımlısında alkol içme ya da bir sigara bağımlısına sigara içme demek işe yaramıyorsa, bir yeme bağımlısına da işte şunu bunu yeme.
Evet.
Tam tersi, bunu söylediğinizde problem daha da büyüyor. Çünkü yasak olan şeyi daha çok insan arzular ya, hani kendisine çikolatayı yasaklayan insanlar daha fazla çikolata yiyor. Kendisine işte şekeri yasaklayanlar daha fazla şeker yiyor. Yasak demek ki işe yaramıyor.
<laughs> Yasaklara karşı daha çekici bir şey var biliyorsunuz.
<laughs> Ne?
<laughs> Daha fazla çekili.
Ha tabii tabii.